Slot Casino 21 kanalından herkese selamlar, ne haber, nasılsınız? Babalar umarım keyifler yerinde. Ben Bertaf. Bugün sevimli dostlardan The Dog House'u deneyeceğiz. Yani sevimli dostlar Karabaş ailesinin ilk oyunu. Bunda satın alma falan yok. Farm oyunu ve farmlayacağız. Yüksek betlerden farmlayacağız. 200.000 TL bir kasa var. Hedef her zaman olduğu gibi bir katı falan yapmak. Yani şöyle bir 400.000 falan olursa kendilerine teşekkür eder. Kaçarız, çok zor bir oyun bu. Bonusa bazen canı istediğinde hiç girmez derken lafımın üstüne bonusa girmek gerçekten tatlı oldu. Bazen de canı istediği zaman üst üste bonusa giriyor. Bunu biliyoruz baba. Dediğim gibi 200.000 TL bir yatırımımız var. Yani şunu hem oyunu deneyelim, hem sohbet edelim, hem kazanç olursa daha tatlı olur. Şöyle bir 400.000'e falan ulaşabilirsek gerçekten muazzam olur. Şu başlangıcın altına düşmeden ara ödemelerden sonra bonusa girmen gerçekten mükemmel oldu. Şimdi kulübeler önemli ve iznin olursa seni de o ağzı da ederim. Olar mı? Bence olar. O zaman gel sendeyiz Karabaş. Abi dediğim gibi 3'e kulübe lazım. 4 spin var ama halen kulübe yok. Neden? Bilmiyorum, atmıyorsun. Tamam Karabaş var ama bizi kurtarmıyor. Oğlum bir kendine gel, olur mu? Halen atmazsan sıkıntı. Tamam güzeldi. Spin kalmadı ama. Harbiden spin kalmadı. Son spinde attı. Yapacak bir şey yok. Farm'a devam edeceğiz. Bu arada turboda farmlarken oyuna girdiğinde şuna dikkat ettim. Spinleri direkt gösteriyor. Bir kereden duruyor. Bu güzel bir şey baba. Bir de hızlıdan tabii ki deneyeceğiz ama çok aptal mal oyun olduğu için şimdi yüksekten farmlamanın bir mantığı yok. Oyunu biraz yoralım baba. Oyun biraz yorulsun yani. Sonra duruma göre beti yükselteceğiz ve azı da inşallah izin verirse edeceğiz diyelim. Ne diyelim bilmiyorum baba. Tamam. Şöyle seriden hızlıca tekrardan bir bonus bizim için. Allah Allah bebeğim ama girer misin? Doberman! Kendine gel bir. Bal gönderdi, baldın mı? Pardon, sana bal olmaz. Sana ne olur? Kemik olur. Kemik gönderdi. Baldın mı? O kemiği al. Acıkmışsındır ye. Yoksa seni kulübeden çıkarmam oğlum. Haberin olsun. Gir lan şu betlerden tekrardan.
Tamam. Girmeyeceksin mi? Problem yok. Problem yok. Duruma göre sana karşı biraz böyle sert oynayacağım. Sertleşeceğim. Hayvanlık etmeyin o anlamda. Söylemedim. Oyuna karşı yani yüksek betlerden biraz sert ve hardcore oynayacağız. Okey gel. Hard oynayacağız yani. Güzel. Okey. Güzel güzel güzel. Güzel canım benim. Bonusa tekrardan girmen bizim için okey. Gördün mü baba? Turbo spin'den bonusa girdiği için spin o çarkı çevirmesini beklemedi. Birden direkt durdu. 11 spin. Şimdi şurada bize önemli olan nedir? Tabii ki kulübelerin bol bol bağlantılı bir şekilde gelmesi, yoksa Mokoko haberin olsun. Haberin olsun. Anlaşmayı bozma. Anlaşmayı bozarsan olmaz. Hemen 4. sıraya seriden hızlıca bir kulübe alabilir miyim velet? Bence almamız lazım ödeme için. Boş. Halen boş geçiyorsun ama gerçekten beni üzüyorsun şu an. O lan yapma şunu. Şunu yapma. Baba halen 4'e kulübe atmadı, atmıyor, at ağzı atmıyor, gördün mü? Müdahale ettik yine çöp. Ama bu şekilde anlaşamam. Kurtarmıyor. Velet son. Son spindeyiz. Bir siktir git yani. Bir siktir olup gider misin ya? Bir hayatımdan bir defol git ya. Olmaz mı? Bu nedir ya? Yani bete yakın ödeme yaptın. Tamam biz bunu money back olarak kabul edelim de. Yani erkenden atsan daha tatlı ödeme alabilirdik. Problem yok. Farma devam. Let's go. Gel. O ne lan? Girmeyeceğiz be. Abi başlangıçtayız. Kötü değil. Oyun iki defa bonusa girip aslında bir money back dedi. Bir 4000 TL ödeme yaptı. Bir betini ödedi. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum ama umarım bizim canımızı yakmazsın. Çünkü biz senin canını yakmak için kararlıyız. Seni de o ağzını edeceğiz. İznin olursa tabii, bilemiyorum. Harbiden bilemem. Kemik gönderdim, aldın mı? O kemiği al. Sana bal olmaz çünkü. Karabaş bir kendine gel, olur mu? Girmiyor. Nasıl olacak peki? Forma devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir hızlıdan. Şu beti bozmayacağım. Aynen 320 bet şu betten bence tatlı olar bir bonus. Erkenden seriden hızlıca ama. Bence olmalı. Şimdi atmadı. O patiyi atmadı, gördün mü? Çöp. Baba girmesin problem. Ama bence sen akıllı bir oyunsun. Sen canın isterse seriden hızlıca çok yemeden bir bonus yakışır. Seni sana bıraktım velet. Bir kendine gel, olur mu?
Girmiyor. Şimdi gir. Bence şimdi var. Şu üçüncü patiyi atman lazım lan. Atmadı. Hadi. Sıkıntı. Şimdi bence girdin. Şimdi girdin oğlum. Aynen. Aferin sana, aferin oğlum. Sana aferin gerizekalı. Söz de dinliyor, gördün mü? Şimdi girdin dedim, girdi. Baba bak, turbo spinden girdiğimiz zaman şu çark direkt duruyordu. Şu an hızlı spinden bonusa girdiğimiz için spinleri direkt durdurmadan saydı. Bu güzel bir şeymiş aslında. Harbiden tatlı. Okey. Ne yazdı hocam? Şura 11 spin. Yani ödeme almam için şu bete kulübeler 2, 3 ve 4'e yan yana sıralı bir şekilde bağlantılı olması lazım değil mi? Aynen öyle. O zaman sendeyiz. Çöp, XP boş. Tamam güzel. 2 ve 4'e attın mı? Atmadılar. Ama şimdi bence atman lazım. Bir de atmadın. Beni üzdün hocam. Harbiden beni üzdün. O de üstüne attı, olmadı. Bir ya da bir sola atacaktın. Ya bir sağa ya bir sola. Şimdi 2 ve 4 aldık mı? Almazsak ödeme alama baba. Hocam 100 spin kaldı ama. Doberman kendine gel. Yapma. Kulübe kulübenin altında kaldı, onu gördüm. Abi baksana ya, 2 ile 4'te kulübe olsa Karabaslardan alacağız lan, alacağız ama yine olmadı. Başaramadık. Harbiden başaramadık. Güzel betten girip 14.000'e yakın bir ödeme var. Çöp mü? Bete göre tabii ki çöp. Sıkıntı var mı? Tabii ki yok. Şöyle 700 beti alıp fablayacağız. Şu betten bonusa giriyorsun. Bitirip gidiyoruz. Okey. O zaman let's go. Sendeyiz. Turbodan gel. Seriden hızlıca. Bence bizi yorma. Bence var. Bence şimdi hemen giriyorsun. Evet oğlum işte bu. Aferin lan. 700 bet bonus pay. Şimdi seni de ağzına edip gidelim. Allah Allah bebeğim. Allah Allah gel. Abi çok güzel betten girdik be. Kaç spin var? Abi muazzam bir spin be. 14 spin. Şimdi şurada kulübeleri yan yana bağlantılı şekilde atıyorsun. Ağzına edip gidiyoruz. Bak bitti. Tamam güzel. 2-3 seriden. Hadi oğlum 2 ile 3'e seriden. Tamam çok güzelsin, çok güzelsin. Şimdi 3. sıra tam ortaya bir kulübe bağlantılı şekilde gelir mi? Full'dan Karabaş'ta iş bitiririz. 700 bet var, ona göre kendine gel. Ama bak abici müdahale ediyorum kötü. Şu 3. sıra orta sıraya bir kulübe atman lazım. Hadi lan başarabilirsin. Bunu yapabilirsin. İnanıyorum sana oğlum. Tamam süs köpekleri öder. Ne yazdı? 11K güzelsin. Okey.
Kemikler, onlar bacaklar derken ödeme yapmadılar. Olmadı, olmuyor. Abi şu 3. sıra ortaya bir kulübe atsan şurada bitireceğiz. Tamam, süs köpekleri tekrardan öder. Yani güzel 60 bin ödememiz var da 700 TL bet var be oğlum. Az değil. Abicim çok geç attım bunu. Harbiden çok geç attın son. Karabaş madem sen geleydin o da olmadı. Ya da Rıfkı mıfkı kafa sallayan köpek neden yok ya. Neyse 70 bin TL ödemek kötü değil bete göre. Betini ödedi. Biz ne yapacağız? Tabii ki farma devam edeceğiz. Şöyle seriden hızlıca tekrardan bir bonusa girmen yok bu. Bence olar. Canın istiyor bu. Haydi bakalım sevimli dostlar. Seninle anlaşırız. Evet oğlum çok güzelsin bebeğim ya. Harikasın ya. Sana aferin gerizekalı. Sana aferin. Sözle dinliyorsun. Şimdi bitiriyoruz bu. Bence burada bitebilir. Bilemem. Harbiden şurada bitirelim ve hedefe ulaşalım. Hemen sana teşekkür eder. Mamanı, suyunu, yemini, kemiğini verip defolup giderim. Okey? Kulübeler önemli. Hadi seni sana bıraktım. Çok güzel başladık. Kulübeli 2 ile 4'e de gelir mi? Tabii ki gelir. Tabii ki şimdi 4'e ortaya 3'e falan filan Inter Milan doldur la şurayı. Kulübeyle doldur be oğlum. Şimdi attın. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Kesinlikle 4. sıra ortaya bir kulübe bitirir işi. Bak harbiden bitirir. Bence atmalı. Müdahale ettik çöp. 6 spin var. Halen. Hadi oğlum. Abi olmuyor. Tamam güzel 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 de kulübe gelir mi? 4 spin kaldı, bir kulübeye iş biter ama ısrar ısrar atmıyorsun. Gerçekten beni üzüyorsun şu an. Evet oğlum çok güzelsin bebeğim. Olan lan. Irr, işte bu ya, şimdi bitirelim gel. Tenno. Bitsin burada ya. Çok güzelsin bebeğim. Lihe. Neşedir ha. Süs köpeği karabaş falan filan çok güzel ya. Oyun bizi dinliyor be. Neşedir ha. Olan lan. İşte bu ya, bitirdik gittik, hedefe ulaştık. Çok kısa bir sürede oyunu canını yaktık. 2 defa 700 betten girip de muazzam ödeme yapması gerçekten bizim için güzel oldu baba. Tabii ki 400 binin altına düşmeyeceğim. 200 binle başladık. Hedef 400 bindi ve 400 bine ulaştık. Dediğim gibi şöyle hızlıdan yavaş yavaş kendine döne dursun. Şu betlerden tekrar da bonusa girip ödeme yapabilirsek güzel olur. Aynı oyun açık, yani bir yanım devam et diyor. Bir yanım devam et diyor ama şimdi betler yükseldikten sonra oyun kendini bozabilir. Yani durmasını bilmemiz lazım. Aslında 200 binle başladık. Hedef 400'dü. 400'e çok kısa sürede ulaşabildik.
Şimdi devam etsem beti yükseltmek durumunda kalacağım. Yani 1000, 1500, 2000 bandına çıkacağız ve o zaman oyun bizi öpebilir. Dediğim gibi hedef kısaydı, düşüktü. Hedefe ulaşabildik. Düşük dediğim hedef de bir kat anasını satayım. 200 bini 400 bin yapabildik oyundan. Yani sizler de oyun hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Slot Casino 21 ailesi videomuzu ilk defa izleyip de kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa ayrıca mutlu olurum. Videolara like ve bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Babalar ben Bertaf. İyi ki varsınız, cansınız, ciğersiniz. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Telegram'da olmayan kardeşlerim buyurun gelin Telegram'a katılın baba. Dediğim gibi 400 binin altında düşmeyeceğim. 200 binle başladık. 400 binle bitirmek gerçekten güzel. Çok zor bir oyun bu çünkü. Gerçekten zor oyunun üstesinden gelebildik. Sizleri seviyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah Slot Casino 21 ailesi, krallar ve kraliçeler, adamlar ve madamlar, videoya like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Dediğim gibi sizler de oyun hakkında görüşlerinizi belirtin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah.